Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikteyiz. Bugün Zeynep diye bir bilgisayarım var. Burada bir ton kağıt var. Çünkü bugün Zeynep diye bir bilgisayarla oyunlar oynayacağız. Uygulamaları tek tek tıklayacağız ama maalesef siz az sonra göreceksiniz. Şu kağıtları koyalım. Burada diyor ki burada böyle şeyler var Zeynep. Ama bunu sadece tabletten çektiğim için siz göremeyeceksiniz ama ben sizi anlıyorum herhalde. Şimdi tabletimi açtığımda hemen açılıyor direkt. Direkt açılıyor. Yani böyle yaptığınızda öyle açılmıyor. Yani tabletinizi açtığında tablet böyle kapalı ya. Şöyle şöyle yaptığınızda tablet açılıyor ya. Benimki direkt açılıyor. Yani siz beni açtığınızda ben böyle açılıyorum direkt. Şimdi Enter'a basıyorum. Enter nerede arkadaşlar? Tabii ki de burada. Tıkladım. Allah. Ya. Hı. Ya kağıdı ters koymuşum. Heh. Burada şifre giriniz yazıyor. Ay ben burada nasıl yapacağım şimdi? Bekle, düzenimi alacağım. Böyle rahat hissediyorsanız şimdi şunlar gitsin, ödevler işte. 16 sayfalık. <clears throat> Bu kalemler de gitsin. Ya ödev gitsene başımdan, ödev ödev ödev. Tam burada dursun. Devam edelim. Burada şifre giriniz yazıyor. Ben hemen random şifre gireyim. Çünkü benim şifrem random. Bir de enter. <clears throat> Devam edebiliriz. Burada YouTube, MBA School, Gacha Life, Asya'nın restoranı var. Hangisi olabilir acaba? Önce sırayla gidelim. YouTube. Bu hem bilgisayardan yapabiliyoruz hem de dokunarak yapabiliyoruz. Yani akıllı televizyon falan gibi. Şimdi YouTube'a tıkladım. Şu anda giriyor, yükleniyor. Şimdi oldu. Burada Golizar Pov diyor şurada. Keşfet ve ananas diyor ve keşfeti biliyorum da ananas ne alaka? Ama böyle normal bir kağıt. Sonra direkt her şey ananasa mı dönüşüyor? Neyse. Şimdi şurada beğenme diye bir şey yok. Çünkü niye yoktu? Ha, çünkü beğenmeyi bazı çoğu kişiler böyle kötü görünüm olabilir. Ama hepsi böyle güzel diye dediğim için beğenmeyi kaldırdım. O yüzden şimdi beğen de demeyeceğim. Çünkü ananasla alaka yoruma tıklayacağım.
Arkadaşlar biliyorum. Burada Prenses Asya yazıyor ama benim Asyalrs9 oldu. Onu değiştireceğim. Ya şimdi o benim ismim yükleniyor şu anda. Yükleniyor. Yani sonra olacak işte. Şimdi ben ne yazayım böyle laka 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 ve enter. Eğer çıkmak istersem şuraya dokunacağım. Yani şimdi çıkacağım çünkü başka bir şey yok. Remix diyebiliyorum. Ben remix istemiyorum. Şimdi azıcık öne aldım. Ay görünmüyor. Tamam şimdi. Şimdi NBA Schools'lara girmek istiyorum. NBA Schools da hiç rengarenk değil. Sadece fotoğraflar rengarenk. Şuraya böyle bakabiliyorum, çekebiliyorum. Burada da yazılar okuyor. Burada öğretmen, kaşık, çorba, sıcak diyor. Ne alaka? Çorbam sıcaktır. Şuraya okuyorum. Çorbam öğretmen gibi bir sıcaklık içinde aynı kalp gibi. Ne alaka? <clears throat> Ne alaka? Doğru söylüyorum, ne alaka? Yani <clears throat> neyse boş verin. Bakıyorum. Bir şeyler yazıyor. Aa, şurada Blackpink Kids yazıyor. Yani Blackpink mi? Şuraya tıklamak istiyorum. Heh, tıkladım. Heh. Blackpink oyununu oynamak ister misin? Oynamak istiyorsan buraya tıkla. Bir tanesinde Blackpink şurada ne yazıyor anlamadım. Happy Art and Rings. Jisoo Flower. Lisa Rockstar. Jennie'nin bir tane solosu işte. Rose'nin bir tane solosu işte. Bir de Blink var. Burada da Blackpink yazıyor. Şimdi tıklayacağım. Çünkü oyun oynamayayım neden? Neden oyun oynamayayım? Şimdi arkadaşlar oyunu oynamak istiyorsanız bilgisayardan oynayamıyoruz maalesef. Ama biz bunu şimdi oynayacağız ama siz bilgisayardan olmamış gibi ama böyle bilgisayardan işte. Ona benzer bir şey. Şimdi hani bu karakteri görüyor musunuz? Jennie'ye benziyor, Jisoo'ya benziyor. İşte ona tıklamaya çalışacaksınız bakalım. Oyunumuz nasıl başlayacak? Ah çok uzak ama sizde çok yakın gibi görünüyor. Elim yetişemiyor resmen. Sadece o zaman buradan yapalım. Hı. Çok iyi bir fikir. 3. Ay ya. Tamam şuradan başlasın. Ya buradan çok uzak. Şu oldu. 3 2 1. Allah ben yanlış yerden. 3 2 1.
Şuradan çıkmayı deneyeceğim. Durduk. Anam geliyorlar. Ay kaçayım. Şimdi şuradan gideyim. Oradan da dokunabilirsiniz. Şuradan gideyim. Şuradan çıkayım. Anam öldürürler, kaçayım. Ve dokunduğunu gördüm. Evet, dokundun. Tebrik ediyorum seni. Şimdi ise diğer oyunumuza geçelim. Yani <clears throat> Zeynep'e bilgisayara devam edelim. <clears throat> Gacha Life azıcık yüklendiği için ve A4 kağıdı olmadığı için sıradaki Asya Restorant'ı tıklayalım isterseniz. Ay nasıl? Tıkladım. Yükleniyor şu an. Yüklensene. Asya Restorant var. Asya Restorant'ı tıkladım şu an. <clears throat> Şu anda sipariş diyor, yiyecek. Aa, yiyeceklerde yılan var. Yılana tıklayayım. İçeceklerden ayran tıklayayım. Tatlı ve meyve istemiyorum. Siparişimi verdim diyeyim. Siparişinizi yazın diyor. Random şeyler ve enter. Ay düştü kağıt. Azıcık düzelttim böyle. Ama neyse devam edelim böyle. Siparişinizi yazınız. Random şeyler diyorum. Tıklat. Sonra böyle yuvarlak bir şey var. Şuradan para çekeceğiz. Şöyle kağıtlarımı alayım, size göstermedim. Şöyle. Ay Allah, kağıt gitti. Allah kağıt gitti. Tamam, şimdi kağıdı ödedim. Neyse oldu işte. Diyor ki doğrulandı, siparişinizi birazdan gelecektir. Şuraya tıklayalım ben. Şimdi de buraya geldim. <clears throat> Videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay. Nini.